Of babacım of, ben çok sıkıldım bu fakirlikten ya, çok sıkıldım. Efekan oğlum ne yapalım ya, ne yapalım, paramız yok, kağıt toplamamız lazım. Arkadaşlarım hep dalga geçiyor benimle kağıt topluyorum diye, biz ne zaman zengin olacağız baba? Merak etme oğlum, biz de çalışacağız, zengin olacağız. Dur dur, nereye gidiyorsun, burada çöp var, gel çöpü karıştır, belki bir şey buluruz. Of babacım ya of, karnım da acıktı benim.
Beni asla geçemeyeceksiniz, asla.
Bekle sen Alperen bekle, benim arabamın hızını bilmiyorsun, yetiştim işte sana, yetiştim. Dostum benim canavar kamyonuma asla yetişemezsiniz siz. Takip edin beni, takip edin, Efekan'ın evinin oraya gidiyoruz, biraz Efekan'la dalga geçelim. Ben seni yenmeden bu yarışı asla bırakmam Alperen, duydu mu beni, asla bu yarışı bırakmam. Ya dostum hayal kurma, beni asla geçemezsin, sen de biliyorsun he, işte Efekan orada, gelin gelin dalga geçelim biraz. Alperen dostum canavar kamyonunda korna çal da korksun Efekan. He, ne yapıyorsunuz siz de, ne yapıyorsunuz, öyle gelinir mi, aklımız çıktı.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Arkadaşlar şuraya bakın, Efekan'ın babası çöpleri karıştırıyor.
Alperen bak dalga geçme bizimle, sonu kötü olur bak söylüyorum sana.
Ahaha, şunlara bak ya, çöpleri karıştırıyorlar. Biz ise lüks arabalarımızla geziyoruz.
Arkadaşlar Efekan'ı video çekin de okulda rezil edelim şunu.
Çocuklar çocuklar dalga geçmeyin Efekan'la, ne yapalım, paramız yok, çöpleri karıştırmak zorundayız. Hayır ya hayır, gidiyorum ben ya, ağlayacağım ya ağlayacağım.
Efekan dur oğlum dur, bakma sen arkadaşlarına, dur oğlum dur, gitme, nereye gidiyorsun?
Bıktım ya, her şeyden bıktım, bu fakirlikten de bıktım, yeter artık ya, beş kuruş paramız yok. Yeter ulan yeter, ben de parayı bulacağım, çok zengin olacağım, göstereceğim sana Alperen, arkadaşlarına da gününü göstereceğim. Demek benimle dalga geçersiniz he, bunun hesabını soracağım size, soracağım. Çok sıkıldım fakir olmaktan ya, çok sıkıldım. <laughs>
Ya Arda abi çıksan artık çöpten, hala çöpte duruyorsun ya.
Alperen benimle dalga geçme, babana şikayet ederim seni.
Hayır Arda amca hayır, lütfen babamı şikayet etme lütfen. Babamı şikayet edersen benim altımdan arabamı alır. Tamam arkadaşlar tamam, gidiyoruz hadi, dalga geçmeyin artık.
Ya arkadaşlar sabahtan beri Efekan'ı bulamıyorum, biliyor musunuz nerede? Esra, Efekan'ı senin bilmen lazım, sen hoşlanmıyor musun Efekan'dan? Ben de sabahtan beri görmedim. Nerede bu çocuk ya, nerede? Bizim çocukların yanına gideyim de biraz kafa dağıtırım. Canım acayip sıkkın, onlar bana moral verir kesinlikle.
Hı arkadaşlar bakın bakın kim geldi?
Efekan sabahtan beri her yerde seni arıyorum. Neredesin sen ya? Çok merak ettim seni. Ya dostum sormayın ya. Çok fakiriz diye babamla karton topluyorduk. Alperen ve arkadaşları geldi. Bana güldüler, beni rezil ettiler. Ne? Alperen böyle bir şey yaptı mı? Ulan Alperen dostum gelin dövelim şu Alperen'i ya, dövelim artık. Saçmalama dostum ya, saçmalama, neden dövelim? Benim zengin olmam lazım, bir şey yapmam lazım artık.
Dostum benim aklımda var ya mükemmel bir fikir var ama dalga geçmek yok bak söylüyorum.
Ya bebek işi dalga geçecek halim mi var bir baksana, söyle bakalım söyle, merak ettim.
Dostum sana YouTube kanalı açacağız. Sen çok güzel top oynuyorsun. Ben senin kameramanın olacağım. Sen de futbol oynayacaksın ve bunu yükleyip YouTube'a atacağız.
Evet evet, bu harika bir fikir bebek işçi. Tebrik ederim seni kardeşim. Hadi hadi zaman kaybetmeden yapalım. Dostum ben şimdi eve gidiyorum. Üstümü başımı değiştireyim, biraz duş alayım. Bizim evin orada buluşuruz. Galatasaray formamı giyip video çekmeye başlayalım hemen. Tamam tamam Hadi sen git hazırlan, biz de sizin evin oraya geliriz az sonra. Tamamdır arkadaşlar, tamamdır, bekliyorum sizleri. Bebek işçi dostum, her şey hazır mı?
Hazır kardeşim hazır, ne zaman kayda girmek istersen seni bekliyoruz.
Sakin ol Efekan, sen zaten çok yeteneklisin.
Tamam tamam, rahat olun siz arkadaşlar. Herkes hazırsa videomuza başlayalım o zaman. Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hünerlerimi göstereceğim.
Çok güzel giriş yaptın dostum, çok güzel, devam et.
Zaman kaybetmeden videomuza geçelim. En kolay hareketle başladım arkadaşlar. Odaklanıyorsunuz ve sakin sakin top sektiriyorsunuz. İşte böyle. Bu benim yapabildiğim en kolay hareket. Bundan sonrakileri görünce var ya şaşıracaksınız.
Dostum video mükemmel oluyor, şimdi sıradaki harekete geç.
Evet arkadaşlar, bu hareketimi beğendiyseniz şimdi sıradaki hareketime geçiyorum. İşte arkadaşlar, sıradaki hareketimin zorluğunu buradan görebilirsiniz. Ellerimle destek alıyorum ve iki ayağımla da düşürmeden hem top sektiriyorum hem topları durdurabiliyorum istediğim gibi. Bu şekilde daha fazla yeteneklerimi görmek istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Dostum video çok güzel oldu, bitiriyorum burada videoyu. Hadi hemen montajlayalım da YouTube'a yükleyelim.
Tamam tamam, hadi bitir videoyu da hemen YouTube'a yükleyelim.
Beyler koşun koşun, Efekan'ın videosu YouTube'da on milyon izlenmiş, ünlü oldun Efekan, ünlü. Hadi hadi bu güzel haberi hemen Efekan'a verelim, koşun arkadaşlar koşun.
Efekan dostum neredesin Efekan? Efekan çık dışarıya, dışarıya çık. Dostum çıksana dışarıya ya, çıksana, YouTube videon on milyon izlenmiş, ünlü oldun kardeşim, ünlü oldun. Hı, ulan bu sesler de ne be, bir uyutmadınız, bizim çocuklar değil mi bunlar? Hı, ne oluyor ya arkadaşlar, ne oluyor, niye bağırıyorsunuz? Dostum ünlü olmuşsun, ünlü olmuşsun. mister Beast videona yorum yapmış, şehre seni görmeye gelecek. Ne diyorsunuz ya siz, ne diyorsunuz, ciddi misiniz?
Evet dostum evet, mister Beast seni görmek için şehrimize gelecekmiş.
Ne zaman, ne zaman, nerede, ne zaman geliyor, ne zaman geliyor? Dostum ben konuştum, az sonra burada olur. How are you Efekan'ın menajeri? Bulamıyorum sizi, neredesiniz? Konum atın bana, konum atın.
Ha, alo, geldin mi mister Beast kardeşim? Tamam tamam, hemen konum atıyorum. Arkadaşlar yanlış anlamayın ama mister Beast benim en yakın arkadaşım olur artık.
Arkadaşlar harbiden mister Beast şehrimize geldi. Şu uçağı hemen şuraya park edeyim. Çalınırsa da çalınsın. Zaten bu uçaktan bende dokuz yüz tane var.
Arkadaşlar, how are you? Fine, thanks, and you?
Efekan Bey, seni gördüğüme çok sevindim. Demek o videoları çeken sendin. Evet evet mister Beast abi, ben de bu videoların hepsini çeken.
Okey okey, şimdi sana büyük bir ödülüm var. İşte ödülün gelsin. İşte efendim, bu gelen tomarla paranın ve bu arabanın sahibi sizsiniz. Artık double double X large multimilyardersiniz.
Ne? Ne diyorsunuz siz ya? Artık ben zengin mi oldum?
Double double X large multimilyardersiniz artık efendim. Tebrik ederim sizi, tebrik ederim. Oley be oley, zengin oldum. Şimdi ben o Alperen'e sorarım. Bu bir milyon dolar ve bu spor araba artı geldiğim uçak sizindir artık efendim. Tebrik ederim.
Şimdi Alperen'den intikam alma vakti.
Ya.
Bilmem kaçıncısını düzenlediğimiz yarış turnuvasına hepiniz hoş geldiniz.
Görüyorum ki herkes çok tutkulu arkadaşlar. Bu yarışmayı kazanana on bin dolar ödül veriyorum. on bin dolar çok büyük para arkadaşlar. Bu parayı sakın küçümsemeyin. Bu parayla kendinize ev, araba, villa istediğinizi alabilirsiniz.
Ne? on bin dolar mı? Baldi on bin dolar çok güzel para ya. Efekan, Ali oğlum bu yarışmayı kazanmanız lazım.
Ulan fakir, daha yarışmacılarımızı tanıtmadım bile arkadaşlara. Arkadaşlar şimdi sizlere yarışmacıları tanıtacağım. Külüstür arabasıyla, Batman kostümüyle zengin züppe Alperen birinci sırada yarışacak.
Çok iddialıyım, bu yarışmayı kesinlikle ben kazanacağım, bu paraya ihtiyacım var, daha fazla zengin olacağım.
Tamam ulan tamam, uzatma sus. Şimdi ikinci yarışmacımızı tanıyoruz. İkinci sırada Süpermen kostümüyle, bisikletiyle sarı kafalı efekan yarışıyor. Efekan'ın bu yarışmada pek bir şansı yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Enayi herif bisikletiyle gelmiş.
Arkadaşlar bisikletle geldiğime bakmayın, bu bisiklet çok hızlı, hepsini geçeceğim, kendime güveniyorum. Şu Süpermen kostümünün güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar, bisikletimle ne kadar uyumlu değil mi? Arkadaşlar Süpermen kostümümü ve bisikletimi beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın, tamam mı? Bu yarışmayı ben kazanacağım, yorumlarda da efekan kalp yazmayı unutmayın sakın.
Tamam ulan tamam, sessiz ol yeter. Sıradaki yarışmacımız üçüncü sırada hepsinin abisi Marazali.
Tezahüratlarınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu yarışmada kendime o kadar inanıyorum ki bu motorla hepsini geçeceğim. Çünkü benim bu motorumda turbo var arkadaşlar. Böyle külüstür gözüktüğüne bakmayın var ya, hepsini geçeceğim teker teker hepsini. Kameraman detaylı çekip al motorumu. Efekan oğlum sen benim bisikletimle yarıştığın için ben seni tutuyorum oğlum. Kesinlikle sen kazanacaksın. Efekan oğlum Alperen'e yenilmeyin de on bin dolar ödülü biz kazanalım. Bak iki kişisiniz, ikiniz de benim oğlumsunuz. Lütfen siz kazanın oğlum, bu paraya ihtiyacımız var biliyorsun, evin kirasını ödeyeceğiz daha.
Babacım sen hiç merak etme, bu yarışmayı süper kahraman oğlum efekan kazanacak.
Efekan karşımda hiç şansın yok oğlum, hiç şansın yok. Benim taraftarım bile var.
Alperen sana güveniyoruz, bu yarışmayı sen kazanacaksın.
Bana güvendiğiniz için teşekkür ederim kızlar. Güveninizi boşa çıkarmayacağım. Hepsini geçip bu yarışmayı ben kazanacağım.
Ulan Alperen karşımda hiçbir şansın yok, hala yarışmayı kazanacağını mı düşünüyorsun sen?
Ya Baldi öğretmenim sizin kafanıza ne oldu ya, ben onu anlamadım.
Bak şimdi yine aklıma geldi. Geçenlerde Efekan arkadaşınız beni trolledi. Hediye kutusu verdi, kafamda bomba patlattı. Ulan Efekan, tüm ders notlarına yeniden sıfır veriyorum senin. Ulan sınıfı geçemeyeceksin. Sınıfta kaldın Efekan.
Ya okulda değiliz, yine derslerden sıfır aldım, yine geçemiyorum bu sınıfı ya, anlamıyorum ben bu Baldi'yi. Baldi öğretmenim okulda değiliz ya, yarışmadayız, lütfen sıfır vermeyin artık, yeter.
Haha Efekan kardeşim, burada sıfır almayı nasıl becerdin sen ya?
Ulan Osman hepsi senin yüzünden ya, yine sıfır aldım, geçemiyorum yine dersleri.
Efekan torunum sen bu yarışmayı kazan, merak etme ben sana özel kolejleri veririm. Bu sayede Baldi ile uğraşmak zorunda kalmazsın.
Ne demek ulan Baldi ile uğraşmak zorunda kalmazsın. Ulan fakir, sana da sıfır veriyorum ulan. Sen de benim dersimden geçemeyeceksin.
Ya Baldi ne diyorsun sen, ben okulu bitireli otuz sene oldu be.
Tamam ulan tamam, Uzatmayın yeter. Ulan sucuklar, beni dinleyin, size rotadan bahsediyorum. Girmemeniz gereken yollar dubalarla çevrildi arkadaşlar. Dubalarla kapattığım yollardan geçerseniz eğer ki eğlenirsiniz, hem de dayak yersiniz. Arkadaşlar yarışmamız iki turdan oluşuyor. İki turda kim buraya önce gelirse yarışmamızı o kazanacak.
Efekan torunum, her şey anlaşıldı değil mi? Yarışmayı senin kazanman lazım.
Merak etme dedeciğim, her şey anlaşıldı. Bu yarışmayı ben kazanacağım.
Ulan şuna bak, bir de hala kendine inanıyor ya. Görürsün sen efekan, görürsün. Hemen gidip polis abiye motor yarışından bahsetmem lazım. Ee, kolay gelsin deli polis abi, sana bir şey söylemem lazım.
Söyle bakalım Ali, dinliyorum.
Polis abi, biz bugün motor yarışı yapacağız. Efekan ve Alperen'e ceza yazman lazım senin. Bu yarışmayı benim kazanmam lazım.
Onlara neden ceza yazacağım da sana yazmayacakmışım, söyle bakalım.
Çünkü yarışmanın sonunda on bin dolar ödül var. Yarısını sana veririm deli polis abi. Duydun mu beni? beş bin doları sana veririm.
Hı, demek beş bin doları bana vereceksin. O zaman kabul ediyorum, tamam. Yarışmayı senin kazanmanı sağlayacağım. Onları tutacağım ve ceza yazacağım. Yarışmayı sen kazanacaksın.
Sana çok teşekkür ederim deli polis abi, çok teşekkür ederim. Ulan Efekan ve Alperen, ben varken yarışmayı kazanabileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Herkes hazırsa yarışmayı başlatıyorum. üç, iki, bir, yarışma başlasın.
Ulan benim arabam çok hızlı, beni geçebileceğinizi falan mı sanıyorsunuz? Beni asla geçemezsiniz bu külüstür araçlarınızla. Alperen dostum, bisikletimin eski olmadığına bakma oğlum. Yarışın sonunda kim kazanacak hepimiz göreceğiz, hepinizi geçeceğim.
Hiç şansınız yok, yarışmayı ben kazanacağım. Evet sayın seyirciler, kıran kırana bir mücadele izliyoruz. Şu an Ali önde. Ali önde gidiyor. Efekan ve Alperen atak yapıyor, bakalım geçebilecekler mi? Yarışmacılar eğer yanlış yola girerse dayak yiyecekler.
O zaman şimdi akrobasi hareketleri yapma zamanı. on bin doların sahibi ben olacağım Ali abi, geçeceğim seni.
Gerçekten komik Efekan, bisikletle beni geçebileceğini mi sanıyorsun?
Vay canına, Efekan akrobasi hareketleri yapmaya başladı ve Ali'nin önüne geçiyor. Kıran kırana bir mücadele izliyoruz.
Olamaz, arkada kaldım, atak yapmam lazım.
Bakalım yarışmanın ilk turunu kim önde bitirecek?
Hı, ulan deli polis neredesin? Hani önlerini kesecektin? Tamam işte, ilk turu bitirdiler. İkinci turda Efekan ve Alperen'in önünü keseceğim. Bu sayede Ali kazanacak.
Efekan ilk turu önde gidiyor sanırım.
Wow, karşıdan gelen birileri var.
Hadi Efekan dedeciğim, hadi sen kazanacaksın. Evet evet, Efekan geliyor önde, evet Efekan ilk turu kazanacak.
İlk turu ben kazandım, ikinci turu da ben önde bitirirsem on bin doların sahibi olacağım.
Ulan deli polis, önlerini kesmen lazım yoksa kaybedeceğim yarışı. Wow, Alperen öne geçti. Sanırım Alperen kazanacak yarışmayı.
Olamaz, birinciliği Alperen geçti. Nasıl geçeceğim ben bunun arabasını? Çok yoruldum ya, bisiklet sürmek ne zormuş. <sighs> Bisiklet sürmek gerçekten çok yorucu, biraz dinleneyim. Son düzlükte atak yapıp hepsini geçmem lazım.
Bana yetişemezsiniz oğlum, yetişemezsiniz.
Şu an hepsi eşit. Başa baş bir mücadele izliyoruz. Bakalım yarışmayı kim kazanacak?
Arkadaşlar lütfen yorumlara efekan yazmayı unutmayın. Destek olun bana, destek olun. Videoyu beğenin, yarışmayı ben kazanacağım.
Hayır hayır, birinciliği Efekan'a kaptırdım, yetişmem lazım.
Hadi deli polis, hadi neredesin? Kes şunların önünü, yarışmayı benim kazanmam lazım. Neredesin deli polis?
Çok yoruldum ama çok az kaldı. Yarışmayı ben kazanacağım. Hı? O da ne, ne oluyor?
Hey siz durun ikiniz, Ali geç sen geç, durun siz ikiniz, nereye gidiyorsunuz? Hiçbir yere gidemezsiniz, Şehirde yarış yapmak yasak. İkinize de ceza yazıyorum ve araçlarınızı elinizden alıyorum. İnin aşağı hemen.
Ya polis amca bıraksana, yarıştayız ya, kaybedeceğiz, bırak bizi gidelim.
Oley be oley, deli polis önlerini kesti, yarışmayı ben kazanacağım. Onlar hayatta yetişemez bir daha bana, ben kazanacağım be ben kazanacağım. <laughs> Ne oldu Efekan ve Alperen nerede? Bitiş çizgisinde ilk geçen Ali oldu, Ali kazandı. Ben kazandım Baldi öğretmenim, ben kazandım, on bin lira ödülümü verin hemen bana.
Hayır ya, yarışmayı Ali kazandı.
Başlatmayın lan yarışmanıza, inin lan aşağı hemen, inin diyorum size.
Olamaz, Ali abim bize tuzak kurmuş. Yarışmayı kazanmak için hile yapmış. Böyle olmaz, ben bunu kabul etmiyorum, hile var.
Wow, yarışmayı Ali Cabbar kazandı. Tebrik ederim Ali Cabbar. on bin doların sahibi oldun.
Ulan o deli polis yüzünden yarışmayı kaybettik. Ali abim on bin doların sahibi oldu. O deli polisi bulayım var ya, onun işini bitireceğim. Keko'dan arabasını aldım. O deli polise arabayla çarpacağım.
Ya kanka, Ali abi hile yaptı oğlum, hile yaptı.
Biliyorum kardeşim biliyorum, Ali abime de hesap soracağım, sen hiç merak etme. Hı? İşte deli polis değil mi o? Şimdi sana soracağım ben.
Hı, o seslerde ne? Yavaşla diyorum sana, yavaşla. Yavaşla yoksa ateş ederim, yavaşla diyorum efekan, yavaşla. Dur dur. Aa!